Kerem Bey, konferansı nasıl buldunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı? Neler söylemek istersiniz?
Ee, beklentilerimden iyi açıkçası. Çünkü durgun bir dönemden geçiyoruz malum. Ee, her yerde Bitcoin Bitcoin lafı geçmiyor. Bir de uluslararası bir e, event İstanbul'da. E, gayet güzeldi. Seneye devam ederse daha büyüyerek devam edeceğini düşünüyorum.
Blockchain teknolojisi ve kripto paralarla nasıl tanıştınız? Tanışmanız nasıl oldu? Ee, kaç yılına uzanıyor? Erken girenlerden olduğunuzu biliyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Ee, yani zor soru. Daha doğrusu cevabı uzun ama kısaca toparlamak gerekirse e, iki bin on birin başlarıydı. E, ben hem teknolojiyle ilgilenen hem de para politikası, işte bu iki bin sekiz krizinden sonra nasıl olacak bu işler, ben onlara çok kafa yoran bir insandım. O ikisi üst üste gelince zaten Bitcoin'de biliyorsunuz e, ilgimi çekti. İşte alıp denemeye başladım. Mining yaptım ufak tefek. Sonra işte iki bin on üç yılında da e, bir böyle bir şirket kurup Türkiye'ye Bitcoin alım satımı kolaylaşsın diye bir girişimde bulunduk. E, oldukça erken sayılır yani iki bin on bir başı gibiydi.
Evet, e, peki buralara geleceğini o zamanlarda düşündünüz mü? Bu kadar ilerleyebileceğini B T C Türk'ü kurarken e, bunu hayal etmiş miydiniz?
Ee, düşünüyordum. Ee, zamanlaması konusunda tabii e, emin olamadığınız şeyler var. Ee, karşılaşılan yani insanların vereceği, kurumların, devletlerin ve e, diğer kurumların vereceği tepki konusunda bazı e, farklı şeyler oldu beklediğimden. Ben devletlerin mesela başta daha sert çıkacaklarını, karşı çıkacaklarını düşünüyordum. E, o açıdan beklediğimden iyi oldu. E, bazı ülkeler daha çok kabul etti. Bazı bilinen ülkeler direkt yarı yasaklama yöntemlerine gitti. Bunlar da beklenen şeylerdi. Ama e, beklediğim hız beklediğimden iyi gidiyor aslında.
Uzun yıllardır bu piyasanın içindesiniz. Ee, geleceğini nasıl görüyorsunuz? Birçok tahmin yapılıyor, rakamlar veren var, bir milyon dolar diyen var. Hani siz neresindesiniz bu rakamların?
E, ben Bitcoin'in yani diğer kripto paralarla ilgili e, çok bir ümidim yok. Paranın doğasından dolayı böyle çok coin veya çok para birimi kalacağını da düşünmüyorum. E, tek bir para birimine düşecek bunlar. Bu Bitcoin olma olasılığı çok yüksek. Başka bir şey de olabilir ama teknik bir sorun olmadıktan sonra. E, dolayısıyla ben hiper bitcoinizasyon denilen her şeyin Bitcoin'in yani tek bir global para birimi olarak Bitcoin'in kalacağına inanıyorum. E, bu işte on sene mi, on beş sene mi, yirmi sene mi ne olur? Bu seviyeye geldiği zaman zaten Bitcoin fiyatı diye bir şey olmayacak. Çünkü Bitcoin'le değiştireceğin dolar diye bir şey olmayacak. O yüzden şu kadar dolar demenin bir anlamı yok. Veya bundan sonra o ara dönemde de Eğer insanlar Bitcoin'e kayarsa beklediğim gibi diğer e, geleneksel işte e, kağıt para dediğimiz paralardan e, tabii ki anormal rakamlar görebiliriz. İşte beş yüz bin, bir milyon falan ama bu aslında şu da demek. O anda bir milyon dolar edecekse bir Bitcoin, bir milyon doların satın alma gücü de şimdiki bir milyon dolar olmayacak. O da düşecek. Yani böyle bir şey para. E, bileşik kaplar gibi su bir tarafa gidince öbür taraftan boşalmak zorunda. Öyle bir şeyler bekliyorum ama tabii e, sürecini bilemiyorum. Nasıl olacak, hızlı mı olacak, çabuk mu olacak? E, bir ekonomik kriz, tekrar global bir kriz bunu hızlandırır mı, yavaşlatır mı? Farklı faktörler devreye girer mi? Bunları öngörmek zor. Ama şu anda para ve para adayları arasında en kalitelisi Bitcoin yani. Tartışmasız.
iki bin on sekiz yılı tabii ayı piyasası olarak geçti. iki bin on dokuzun başında, e, yine öyle devam ediyor. Son bir haftada bir yükseliş var ama, e, kısa vadede nasıl görüyorsunuz Bitcoin iki bin dokuz iki bin yirmi gibi?
Ee, bilmiyorum yani genelde biliyorsunuz geçmişte iki senelik cycle'lar var, dönen döngüler var. Ee, o döngüye göre işte iki bin on dokuz sonunda ikinci yarısında en azından bir hareket olması lazım. Ee, ve iki bin yirmide halving var, işte onun da etkisi olacağı söyleniyor. Ee, bir çok uzun süreceğini düşünmüyorum bu e, bear market ayı piyasasının. En fazla bir sene daha sürer diye tahmin ediyorum. Ee, ama dediğim gibi yani kısa vadeli para hareketleri Bitcoin'de e, çok e, tahmin edilmesi zor şeyler. O yüzden çok kesin bir rakam söylemeyeyim.
Regülasyonlar sizce bir tehdit oluşturabilir mi Bitcoin için ve bankalar için de Bitcoin sizce bir tehdit oluşturabilir mi?
E, valla regülasyonlar tehdit oluşturabilir tabii. Yani çok sıkarlarsa e, Bitcoin'in adaptasyonunu yavaşlatırlar ama o regülasyonu yapan ülkenin ve halkının kaybetmesi olur. Yani çünkü dünyada bu global bir şey. Burada bir taraftan kapadığın zaman, sıktığın zaman öbür taraftan devam ediyor. Ee, yani Bitcoin'ize oluyorsa bütün ekonomi, Bitcoin gelişiyorsa, sen bir ülkenin vatandaşlarını bundan uzak tutuyorsan devlet olarak e, bunun ileride tabii o millete ağır bir bedeli olabilir. Onun dışında e, Bitcoin'leri e, bankalar için tehdit edip olmadığı da bankaların kendi kararına bağlı. E, eğer adapte alabilirlerse Bitcoin'e devam ederler. Yeni teknoloji, şirketlerin yeni teknolojilere adapte olması gibi bir şey bu. Biraz daha radikal tabii çünkü paranın doğası değişiyor. Bu işte ha, internet çıktı, biz bir de internet bankası kuralımdan daha radikal bir değişim olacak. Buna direnen bankalar olacak, kolay adapte olan bankalar olacak. Bir kısmı batacak gidecek, bir kısmı büyüyecek, şekil değiştirecek bankalar. Ee, işte şeyde de anlatmaya çalıştım. Toplumsal yapı da değişecek. Yani böyle tüketici kredileri, herkesin cebinde kredi kartları, onu alayım taksitle bunu alayım. Bunlar bitecek Bitcoin'le birlikte. Dolayısıyla bankacılık da e, Geleneksel işte mevduat toplayayım, yatırım yapmak isteyen iş adamlarına karlıysa bunu kredi olarak vereyime dönecek. Bu e, şimdiki e, merkez bankalarının sebep olduğu kredi balonları olmayacağı için, böyle bir değişim olacağı için bankalara da bir adaptasyon süreci bekliyor. Ama bu tabii hemen yarın olacak bir şey değil. E, on on beş sene, yirmi sene sürebilir yani.
Ee, tabii şunu da sormak lazım. Ee, Türkiye'den çok fazla Bitcoin veya kripto para alındığı belirtiliyor. Avrupa'nın lideri deniyor Türk halkı için. Türkiye'de çok fazla kripto para borsası var. Türk halkını ve Türkiye'yi bu konuda nerede görüyorsun?
Ee, Türk halkı evet, yani genç bir nüfusuz, gözü kara bir e, toplumuz, e, teknolojiye yatkınız, bunun etkileri var. E, ayrıca e, biz e, bayağı e, badireler atlatmış da bir toplumuz, ekonomik krizler ve değer saklama e, araçlarına da uzman olan bir toplumuz. Avrupa'da olmayan altın ve e, mücevher piyasası bizde var, kapalı çarşı diye bir şey var. E, İngiltere'de ben yüz gram altın alacağım deseniz on tane yere dolaşmanız lazım. Burada öyle bir kültür var. E, Bitcoin'de işte e, adapte olabilene dijital altın gibi e, paralel kurabildikleri için e, böyle bir adaptasyon hızında daha iyi olmayı şey yapabiliyorum. E, Bitcoin borsaları evet, yani o geçen iki bin on yedi sonunda olan o e, boğa piyasasında çok volümler, çok şeyler olduğu için e, bizim işlerde de hesaplamak kolay. Volüm, hacimle komisyonu çarpıyorsun, <laughs> gelirini görüyorsun. Herkes iştahlandı tabii. Herkes borsa açmaya çalıştı. Ama kolay iş değil tabii. Rekabetin bence de güzel bir şey. Böyle regülasyon, rekabet kısıtlanacağına herkes çıksın. E, elinden geleni, bu tüketici için de iyi. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Böyle bir e, bankacılık gibi veya aracı kurum gibi bir lisansı yok. Sadece üç beş kişinin alabildiği. Herkes açabiliyor gördüğünüz gibi. Açsınlar. E, ben gelecekte bu kadar çok olacağını düşünmüyorum. E, çünkü tahta diye bir şey var. Tahta derinliği önemli. Belki iki üç tane borsa olur Türkiye'de e, gelecekte bu üç beş sene sonra. Ama insanlar tabii ki denesinler. Bu tüketici için iyi. Herkesi tetikte ve şey tutuyor. Herkesin daha iyi hizmet vermesine neden oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.